Selam canlarım. iki bin yirmi birde Amerika'da en çok aranan yirmi erkek ve kadın grubu üyelerini göstermek istiyorum. Ama ilk önce kanala abone olmayı unutmayın ve videoya like atın. Evet, şimdi videoya geçelim. iki bin yirmi bir yılında Amerika'da en çok aranan idoller listesini sizinle paylaşmak istediğim için bu videoyu yapıyorum. Şimdi gelin idollere bakalım. birinci. Jungkook, B T S. ikinci. V, B T S. üçüncü. Jimin, B T S. dördüncü. Suga, B T S. beşinci. R M, B T S. altıncı. Jin, B T S. yedinci. J-Hope, B T S. sekizinci. Hyunjin, Stray Kids. dokuzuncu. G-Dragon, Big Bang. onuncu. Taemin, SHINee, Super M. on birinci. Felix, Stray Kids. on ikinci. Bang Chan, Stray Kids. on üçüncü. Wonho. on dördüncü. Baekhyun, EXO, Super M. on beşinci. Kai, EXO, Super M. on altıncı. Yeonjun, T X. on yedinci. Taeyong, N C T, Super M. on sekizinci. Sehun, N C T. on dokuzuncu. Lucas, N C T, Super M. yirminci. Mark, N C T, Super M. birinci. Jennie, Blackpink. ikinci. Lisa, Blackpink. üçüncü. Rose, Blackpink. dördüncü. Jisoo, Blackpink. beşinci. Irene, Red Velvet. altıncı. Mina, Twice. yedinci. Tzuyu, Twice. sekizinci. Jeon Somi. dokuzuncu. Momo, Twice. onuncu. Sana, Twice. on birinci. Ryujin, ITZY. on ikinci. Nayeon, Twice. on üçüncü. Taein, S N S D. on dördüncü. Jihyo, Twice. on beşinci. Chaeyoung, Twice. on altıncı. Dahyun, Twice. on yedinci. Seulgi, Red Velvet. on sekizinci. Yeri, Red Velvet. on dokuzuncu. Joy, Red Velvet. yirminci. Jeongyeon, Twice. Evet, bu kadar, bay bay.